Japonya merkezli Aktif Gemi İnşa Uzmanları Federasyonu ASEF'in dokuzuncu Genel Kurulu ve Konsey Toplantısı on bir on dört Ekim tarihlerinde gerçekleşti. Çin'in Fuzhou kentinde düzenlenen etkinliğe GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir ile Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyon Başkanı Mustafa İnsel katıldı. Toplantıda GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, iki bin yirmi dört yılında GİSBİR ev sahipliğinde İstanbul'da düzenlenecek olan ASEF Genel Kurulu ve ASEF Forumu ile ilgili bilgilendirmede bulunurken GİSBİR'in çalışmaları ile ilgili sunum gerçekleştirdi. Özdemir, toplantı sonunda ASEF Başkanı Sanve'ye GİSBİR adına plaket takdim etti. GİSBİR temsilcileri toplantının ardından düzenlenen on dördüncü ASEF Forumu'na da katıldı. GİSBİR Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyon Başkanı Mustafa İnsel, Asya Denizcilik Endüstrisi ve Endüstri Teknolojisi'nin Fırsatları konulu forumda konuşmacı olarak yer aldı.